Allah Allah. Nerede kaldı bunlar?
Gelirler birazdan komutanım. Vedat yine razı olmaya çalışıyordur kesin.
Zaten bir Vedat, bir de Cemal. Hayatı zindan ettiler bana.
Ya Arıza abi.
Arıza deme bana. Arıza deme bana. Rüyalarıma giriyor. Manyak herif. Heh. Neredesiniz siz ha? Neredesiniz? Davetiye gönderelim mi istiyorsunuz?
Yok komutanım, estağfurullah. Ben biraz halsizim bugün. Kendimi pek iyi hissetmiyorum komutanım.
Hayırdır? Yine ayaktan mı?
Yok komutanım, bu sefer değil. Ben de eski yılın yorgunluğu var üzerimde. Çok affedersiniz, boru değil komutanım, 365 gün. Siz arkadaşlarla başlayın, ben pazartesi bilemediniz salı günü size katılırım.
Yok ya, uyadığa bak. Senin de farkın var bizden.
Şşt, asker! Tepişmeyin.
Tamam tamam. Bugün yılbaşı. Yılbaşı ruhunu unutmayalım, kabalaşmayalım. Hiç manası yok.
Tamam, tamam. Konuşmayın öyle mokur mokur. Alın bakayım malzemeleri. Hadi bakayım, hadi takip edin beni.
Şşt. Daha gelecek olan vardır herhalde, değil mi?
Günaydın komutanım.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Sağ olun Ahmet Başçavuş'um. Kusura bakmayın. Sizi de tatil günü rahatsız ettik.
Aman komutanım estağfurullah, görevimiz.
Vallahi normalde rahatsız etmek istemezdim ama biliyorsunuz. Kerime Hanım'la buluşacağım.
Aa, öyle mi?
Evet.
Manita durumları diyor, susak.
Anlayamadım. Bir şey mi dedin Şakir'cim?
Yok, ben arkadaşa dedim komutanım. Biz susak da işimizi yapak dedim.
Komutanım kendisi yerli dili konuşur. Aborjin yerlisi. O yüzden pek anlamamış olabilirsiniz.
Şimdi var ya sana bir koyacağım, yerli bir yabancı mı göreceksin şorşak.
Alo! Bana bakın!
Neyse. Biz sinirimizi bozmayalım Ahmet Başçavuş'um. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. İyi seneler.
İyi seneler.
Hadi bakalım beyler. Toparlayın malzemeleri, gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Hadi Naci, hadi. Hadi. Allah'ım ya.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.